Sevgili yaylar, hem haftaya bakıyoruz hem de Kova burcunda yaşayacağımız bir dolunay var bu hafta. Cuma günü yaşayacağız. Bu dolunaydan nasıl etki alıyoruz? Onları değerlendireceğiz. Önce dolunayla başlayayım. Bu dolunay e, Cuma günü on dokuz derece Kova burcunda üçüncü evinizde gerçekleşiyor ve bu dolunay size e, özellikle destek veren, aslında sizi çok zorlamayacak bir dolunay. Hatta bu dolunaydan en iyi etkileri alan burçlardan bir tanesi sizsiniz. E, burada özellikle yeni ayda başlamış konular, mesela bunlar daha çok ticari konular, gezi, seyahat, efendim hukuki süreçler olabilir. Yeni tanışılan, yeni yapılan anlaşmalar veya tanışmalar, bunların sonuçlanmaları olabilir. Efendim burada bir anlaşma imzalanabilir. Yeni bir mesela elektronik cihaz alınabilir. Yeni bir araç olabilir. Burada bazı şeylerde el değiştirme, hani alım satım gibi durumlar söz konusu olabilir. Ee, onun yanı sıra yakın çevrenizde olan bazı konular varsa hayatınızda, mesela yakın çevre, kardeş vesaire, bunlar e, gündeminize yer tutabilir. Yani dolunayın e, gerçekleştiği alan aslında sizin ilişkilerinizi de olumlu yönde etkiliyor. Sosyal ilişkilerinizi de iyi etkiliyor. Eş veya partner ilişkilerinizi de olumlu yönde etkiliyor. Güzel gelişmeler olabilir. Sizin olmasa da hayatınızı paylaştığınız insanın hayatında yenilikler, girişimler, başlangıçlar verebilir. Evet, haftaya baktığımızda ise pazartesi günü zaten ay Yay burcunda, sizin burcunuzda. Hemen e, güzel bir haber alma olasılığınız var mesela. Ayın e, çok da zor açıları yok ama özellikle e, bazı haberler alıp bir e, konuyu paylaşmak, bir haber bildirmek mesela. Hani sevinçli bir şeyi bildirmek, yeni bir e, kazanç kapısı, yeni bir alışveriş, bunun gibi şeyler olabilir. Salı, çarşamba sizin için daha harcamalar sanki hayatınızda yer alacak. Para harcamaları, bir şeyleri almak e, veya onun için bütçe ayarlamak mesela, satın almalarla ilgili olabilir. Kazançlarınız, işte önünüzdeki gelir gider tablosu, e, aylık planlama gibi durumlar da olacaktır ki siz bir harcama yapabilirsiniz burada. E, Veya bir bütçenizi denkleştirecek bir durum da söz konusu olabilir. Perşembe, çarşamba, perşembe ise artık ay dolunay evresine geçiyor ve daha çok dediğim gibi dolunayın enerjileri çalışacak. Bu satın alma dedim vesaire. Buralarda bazı sıkıntılar, engellerle de karşılaşabilirsiniz. Çünkü buraya hani Uranüs'ten de bir kare var, işte Mars'tan var, düğümlerden var. E, hayatımızı zorlaştıran, bize engel çıkaran bazı durumlarla mücadele etmek durumunda olma olasılığımız var. Hepimizin olduğu gibi. Ama burada çok direkt etki alacağınızı düşünmüyorum ben e, açıkçası. İş hayatınıza bağlı, birlikte çalışılan e, kişiler, kuzenler, akrabalar, bunlarla ilgili konularda olabilir.
Evet, hafta sonuna geldiğimizde ise artık Ay Balık burcuna geçecek. Hafta sonu hem cumartesi hem pazar daha çok evinizde geçirebilirsiniz. Aile içi konular, eviniz, yaşadığınız yer, ebeveynler, anne baba gibi konular ve o kişiler daha çok gündeminizde olacaktır ki pazar günü muhtemelen kalabalık bir aile toplantısı da olabilir evinizde. Güzel bir hafta sonu bekliyor bizi. Genel etki olarak sağlıkla ilgili konular. Yani çok önemli bir şey olacağını için söylemiyorum ama genel etki olarak söylüyorum. Gündeminizde olabilir. Biraz daha sakinlik, yalnızlık, e, o arayışta olabilirsiniz. Ama hem işinizi hem günlük hayatınızı böyle birazcık daha güvence altına alma eğiliminde olacaksınız sevgili yaylar. Mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.